Çektin ya. Yazmışlar da cevap ver.
Merhaba arkadaşlar. Tefon'un bitmek bilmeyen lastik çilesi adlı videomuza hoş geldiniz. <laughs> Adam dün geldi buraya, tamam mı? Şurada lastiği patladı. Bak şurada, tam şurada lastiği patladı. Oraya koydu. Şimdi ertesi sabah tamir ediyor onu.
O ne lan? Benim çiçeği de orada. Çiçeği ne yapacak?
Neredeyiz? Bülent abinin mekanındayız. Burası bir otopark aslında ama karavan alanına çevrilmiş. Ben bugün üçüncü gün buradayım. İlk defa video açıyorum. Bülent abimiz sağ olsun bizi misafir etti burada.
Eyvallah.
Nasılsın abicim?
Çok şükür. Siz nasılsınız efendim?
Bizdeyiz abi.
Hoş geldiniz tekrar tekrar.
Seni tanıdık, daha iyi olduk.
Eyvallah. Eyvallah cansın.
Öyle efendim, birkaç gündür buradayız. Kafamızı dinliyoruz. Yorgunluk atıyoruz. Takılıyoruz.
Kıbrıs planı yapıyoruz.
Kıbrıs planı yapıyor <laughs> arkadaş.
Yapıyoruz hep beraber.
Tek başına yapıyor arkadaş. Ben herhalde gitmeyeceğim ya.
Ben de kazan planı yapıyorum. Ne olacak?
Öyle görünüyor.
Nasıl ya?
Çünkü git gel 2000 lira arkadaşlar.
Öyle bir dünya yok.
Ben de kazan planı yapıyorum.
Sadece yol parası.
Benim 3000 lira.
Bu abimiz ta Tataristan'a gidecek. <laughs> Kazan diye bir yer var. Orada gönül... Bak buradan 3600, 3200 metre öteye gönül bağlamış bir abi. <laughs> Aşk için ta oralara gidecek.
60 yaşından sonra aşk.
60 yaşında şair, yazar, sanatçı abimiz.
Gezgin. Gezgin.
Gezgin. Karavanı var burada. Tabi. Burada takılıyoruz. Üçüncü gün bugün. Orası balkon hesabı. Size karavan içini göstereyim mi? Bak burada ocak var. Burada buzdolabı var. Bisikleti var. Ayrıca bisiklete biniyor abimiz. Tabii bak şimdi. <laughs> Biraz dağınık ama 10 numara yaşam alanı yapmış kendine. Bak tesbihleri var. Kitapları var. Kitaplarını göstereceğim. Şurası yatak. İki kişi yatabiliyor. Ondan sonra Bülent Nizam, şair, yazar. Medusa'nın Laneti'nin yazarı. Başka Cinayetler isimli başka bir kitabı daha var.
Başka mektuplar.
Başka Mektuplar. O ayrı değil mi? Başka Mektuplar.
O şiir kitabı.
Başka Cinayetler.
O başka cinayetler.
Ha.
Daha basında şimdi Medusa'nın Poseidon'un sırları var. İşte böyle gezgin bir adamız. Böyle geziyoruz.
Evet abi, ne güzel.
Gezgin şair, yazar. Gariban bir arabamız var. Öyle.
Mütevazi diyelim abi.
<laughs> Eyvallah.
Abi 10 numara araba, daha ne olacak yani? Ya, içinde her türlü yaşayabiliyorsun.
Yaşıyorum, yaşıyorum.
Tabii ya, bitti bu kadar.
1+1 ev.
Aynen öyle.
Güneş enerjim, elektriğim bedava, suyum bedava.
Evet.
Ev kiram yok. <laughs>
Tabii. Çok çok güzel abi.
Öyle her şey güzel.
Komşularımız var burada. Abimiz herhalde uyuyor şu an. Burada karavanlar var. Arkada su var. Şurada bir tane hortum var. Şu kalınlıkta hortum var ve o kadar da su akıyor içinden açtığın zaman. Şu çalılar var ya, çalıların arkasına geçiyorum. Orası sote. Orada banyo yapabiliyoruz. Hemen tuvalet var orada. Şu arkası, şu ağaçların arkası ileride mangal alanı, piknik alanı filan. Ama Suriyeliler
Buradan buraya kadar bak karavan dolu.
değil mi? Bak buradan ta dibe kadar karavan dolu park etmişler hep.
Hadi be.
O piknik alanı komple Suriyeliler işgal etmiş orayı. Orada çirkin çirkin, aynen İzmir'den çok Suriyeli var.
İzmirli'den çok Suriyeli var burada arkadaş.
Bir de sürü halinde geziyorlar böyle. <laughs> Bir ikişer değil de böyle beşerli gruplar halinde falan, çoluk çocuk o şekilde geziyorlar.
Pompa vereyim mi?
Ortalığı mahvediyorlar orada. Çadır falan kuruyorlar. Normalde çadır yasak yani, buraya da yasak aslında ama bir şey demiyor burada karavancılar kalıyor diye yanında kalabiliyorsun ama onlar gidip oralara falan kuruyorlar. Bir gün burada yani tolerans gösteriyorlar aslında, tamam mı? Şu an yasak ama tolerans gösteriyorlar. Eğer komple yasaklanırsa onların yüzünden yasaklanacak burada. Bak burada tarihe not olarak düşüyorum bunu. Tamam mı? Evet, pompa geldi bak şimdi.
Bunu da yeni aldım Didim'den.
Vay.
Bu lastik de yani Schwalbe'nin lastiği ama patlayıp patlayıp duruyor yani.
Ne kadar olduğunu söyle.
Şu an sıfır fiyatı 600 kaçtı?
53, yok 669.
669 liralık dış lastik.
İyi mi?
Bas abi biraz daha.
Aman patlıyor yani. Aha. Dedim bir daha patladı herhalde. <laughs>
Aman abi yeter ya.
Tamam mı? <clears throat> So. Ki gavari.
Evet efendim, durum bu. Şimdi lastiği yaptık.
Hadi ki gavari.
Üçümüz gidip bir kahvaltı yapacağız.
Birazcık daha basabiliriz abi ya.
Bir İzmir turu yapacağız.
Senden ötürü, benden ötürü değil.
Gezeceğiz.
Ölçeyim istedim bir de.
Sonra gelip burada takılacağız işte. Yapacak bir şey yok.
Burada da var. Göstergesi görmüyor musun?
Ne yapalım? Dinleniyoruz. Tatil yapıyoruz efendim. Bu arada bir şey daha diyeyim. Gösterdim mi, çektim mi videosunu bilmiyorum da. Deniz leş gibi arkadaşlar.
Çalışıyor ya bak.
Kahverengi, tamam mı? Deniz kahverengi olur mu ya? Kahverengi ya. Kahverengi ama yeşil tonunda bir kahverengi. Ve Suriyeliler orada denize giriyorlar yani. Çok ilginç. Pis, leş gibi.
Götürüyor.
Teşekkürler. Tamamdır. Sarı saçlarını deli.
Uzun bir tur yapacağız şimdi. Şimdi sahil yoluna girdik. Buradan şu karşı tarafa, konak tarafına gideceğiz.
Hilton Oteli bak karşısı. Büyük olan Hilton.
O büyük, şu büyük olan bina Hilton Oteli'ymiş.
Konağın orası.
Tevfik sabah rutinini yapıyor şu an. Tevfik'in sabah rutinini bisiklet sürerken görüntülü görüşme yapma. Tevfik'in rutini bu. İzmir güzel. Yalnız deniz çok pis arkadaşlar. Böyle olabilir mi ya? Şuraya bak ya. Leş gibi. Neden? Çünkü burası körfez. Rüzgar da körfeze doğru estiği için bütün pisliği buraya getirmiş. Bak şu köprü bisikletlere özel yapılmış arkadaşlar. Merdiven yok. Direkt yol gibi. Çok güzel. İzmir bisiklet konusunda başarılı. Bisikletçilere bazı inisiyatifler var. Mesela vapur beleş. Beleş derken kart okutuyorsun. 0.005 kuruş. Yani beleş. Her yerde böyle bisiklet yolları var. Tabelaları falan çok düzgün. İzmir bu konuda başarılı. Pandemi kahramanları anıtı. Şu iskelenin adını da karantina iskelesi yapmışlar. İzmir'in meşhur saat kulesi. 1901 yılında Osmanlı Padişahı 2. Abdülhamit'in tahta çıkışının 25. yıl dönümü anısına inşa edilmiş. Mimarı Raymond Pierre'dir. Vali Kamil Paşa'nın oluşturduğu kampanya ile yapı masraflarının bir kısmı İzmir halkının bağışları ile karşılanmıştır. Burada da 15 Temmuz görüntüleri var. Allah tekrarını nasip etmesin. Özel harekat. Adam görün bak, adam. Bunlar adam. Bu da halk. Devleti devlet yapan halk.
Arkada bir kemancı abi var, oturmuş burada keman çalıyor. Sesi geliyordur umarım. Of, hatırlamak istemiyorum ya. Ben buraya geçeceğim. Bülent abimiz bizi gezdiriyor. Vapura bindik. Şimdi karşıya geçeceğiz.
Güzel bir alışveriş yemek yiyecek yer. Bak güzel bir arap.
Şimdi şu karşıya mı, şu tarafa mı gidelim?
Evet, tam o gemiler duruyor bak.
Evet.
Böyle gemiler oraya gidiyoruz. Ondan sonra da bak şu şey var ya. Gene gemiler var bu tarafta bak.
Evet. Oradan binip o tarafa geçeceğiz değil mi?
Oradan da binip şeye gideceğiz.
Tamam. Çok güzel. Ücretsiz bindik efendim. <laughs> Neden? Çünkü biz bisikletçiyiz. Bir havamız var tabii ki bisikletçi olarak. Araba kullananlar bilmez bu duyguyu.
Belki otomatik açılır. Çok sabırsız bir milletiz. Kapıyı bile kadın açmaya çalışıyor eliyle ya. Allah Allah. Lan bekle biraz. Serkan. Şeyi Tevfik şurada bir resmini çekeyim senin. Dur. Serkan resmini çekeyim.
Tamam abi.
Çekeyim mi?
Çek.
Gel.
Ne yok?
Ama gece mi gündüz mü?
Sağdan sağdan. Nereye gidiyor?
Şu şeyleri bir sulayalım. Aç onu. Aç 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 aç. Sıcak mı suyu? Hani gelmiyor amına koyayım. Çıktı mı lan? Hortum mu çıktı? Evet.
Bir yerde kırık var abi.
Aç bakayım.
O hortum yakaladı. Kulağıma kaçtı.
Turcu usulü banyo. 10 numara. Süper. Oo. Ah. Aksana. Ah. Çamaşır yıkıyoruz, bu kadar. Çamaşır yıkama faslı bu arkadaşlar. Bitti. Günde 5 kere yıkınca bu kirlenmiyor.
Ceplerinde bir şey yoktu değil mi?
Yok.
Su çok iyi be.
Süper. Turcu usulü banyo. <laughs> 10 numara. Oh, mis gibi.
Dur nefes alamıyorum. <laughs> Eyvallah başkan.
İzmir'de bir akşam yürüyüşü videosuna hoş geldiniz arkadaşlar diyeceğim de nasıl bir giriş oldu ben bilmiyorum. Burası böyle bir,
İzmir Kent Ormanı.
evet öyle bir yer işte bak, İzmir Kent Ormanı. İnsanlar buraya piknik yapmaya geliyor. Bayramda buralar var ya full doluydu. Her yerde piknik yapıyorlardı. Kamp, mangal filan. Bak şimdi şurada köpekler var. Buradaki köpekler bir de psikopat. Kendilerini sevdirmiyorlar. Bir de arabalara uyuzlar. Orada otopark var. Otoparkta bunlardan bayağı var. Şimdi bak bu grup ayrı, tamam mı? Kuyruksuzlar çetesi diyorlar. Bir de bizim orada olduğumuz yerde bir köpek grubu var. Bunlarla onların arasında bir rekabet var. Şimdi bunların yanından böyle sessizce biz geçip gitmek niyetindeyiz. Evet, gördüğünüz gibi geçiyoruz ve bunlar şu an cici köpekler, ses çıkarmıyorlar. Ama bir saat sonra burada hava karardıktan sonra buradan geçmek istemeyebilirsiniz.
Abi direkt salıyorlar ya.
<laughs> Hırlıyorlar yani. Akşam bir tuvalete gideyim dedim. Köpekler rahatsız oldu. Kızdı bana, niye buradan geçiyorsun? Yolumu değiştirdim, öbür taraftan gidiyorum. Hala bana uzaktan havlıyor. Ama gündüz ses etmiyorlar insana. Arabalara ediyorlar.
Yok abi. Sabah benim üstüme geldi. Güvenlik çevirdi köpeği.
Harbi mi?
Höt möt diye tabii tabii. Bir tanesi gelince arkasından hepsi toparlanıp gelmeye başlıyor bir kere.
Aynen aynen. Bir tanesi bir havladığı zaman alarma geçiyorlar zaten. Hepsi toplanıyor biliyor musun? Bir de şey gibi.
Şimdi biri gaza getiriyor.
Besili köpekler biliyor musun? Hepsi kocaman böyle iri yarı beslenmişler. Güçlü hayvanlar yani. Baş edemezsin. Bir tanesiyle zaten baş edemezsin. Bir de sürü halinde geliyorlar. Biri havlıyor ya dedim. Öbürküler hemen havlunun olduğu tarafa doğru böyle roket yani. Hemen alarma geçiyorlar böyle. <laughs> Psikopat bunlar. Bak burada paralı duş. Paralı WC.
3 ay önce kapalıydı buraların hepsi. Kilitliydi.
Ortam çok güzel. Videonun rengi de çok güzel aga, baksana ne güzel.
Değil mi? Abi GoPro'm gelse de bir
Evet.
GoPro'm gelse de bir.
Arkadaş GoPro sipariş etti. Onu bekliyor. Pazartesi inşallah son neticeyi alacağız. Şimdi tam önümüzde sahil var. Deniz leş gibi ama gidip bakacağız.
Çadırlar var diyordun sen, burada değil mi onlar? Nerede? Ben buraya kurmuşlar falan zannediyordum. Suriyeliler çadır kurmuş dedin ya.
Buralarda vardı işte, günübirlik kurmuş olabilirler, bilmiyorum.
He.
Ya burası nasıldı biliyor musun Tevfik? Özellikle şurası tıklım tıklım.
Abi 3 ay önce o kışta da bu böyleydi. Tıklım tıklımdı. Hele hafta sonu bak burada sen yarın cuma değil mi? Yarın akşam böyle 6'dan sonrasını bir gör. İğne atsan yere düşmeyecek. Pazar akşamına kadar.
Bir de Kurban Bayramı'ydı. Yani eti alan mangala gelmiş.
İtfaiye geldi buraya, orman yanıyor diye. Baktılar <laughs> mangal ateşi, geri döndüler. <laughs> Olmaz öyle, olmaz. Bin bin üstüne bin. Sırtlandı gidiyor ya.
Gittim ben bir daha duş aldım.
Fark ettik.
Bu sefer sabunlandım anasını.
Kayıtta mı?
Kayıtta. Sabunsuz yaptım anasını. Aa bak çadır var orada. Gittik geldik ya oraya. Yapış yapıştım ben.
He. Ben iyiydim ya.
Sabun sürmeden olmuyor aga.
Güzeldim ben. Ya bir de reis korkuyorum. Hani tamam su çok soğuk değil ama soğuk abi sonuçta.
Vallahi 10 numaraydı. Biraz üşüdüm sonlara doğru ama
Biz bir de şey yapıyoruz. Ne o? Sıcakta gezip gezip gelip soğuk suyla duş alıyoruz. Daha beter yapıyor bizi.
şu an gayet iyiyim. Rüzgar da esmiyor. Oh mis gibi.
Karşısı deniz. Burayı da söyledim mi bilmiyorum. Burası İzmir İnciraltı diye geçiyor. Kent ormanı. Şu yukarıya yeni bir şeyler yapılıyordu 3 ay önce. Yapıldı mı bitti mi bilmiyorum. Böyle burada mangal yakma yerleri falan var. Her yer piknikçi. Gördüğünüz gibi şöyle. Sahil şeridinde bak şurada çardaklar var. Normalde o tarafta ateş yakmak yasak ama bak yine yakıyorlar. Mangal yapmak, ateş yakmak yasak oralarda.
Aslında burada yasak, orada serbest olması <laughs> lazım. Tam tersini yapmışlar. Abi kim yasak kimsenin onda değil ki. Baksana herifler çardağı kapamışlar.
Evet.
<laughs> Bak şimdi bak mevzuya bak.
Bence sola doğru abi.
Şu suyun rengine bakacağım ya.
Abi otur otur.
Evet, Tefo'yu kaybettim. <laughs> Tefo'yu kaybettim. Hah, aşağıda. Bak çöpleri böyle bırakıyorlar, görüyor musun?
O kadar da kötü değil aslında.
Bugün iyi. Sen ilk geldiğim gün görecektin. Resmen kahverengi su ya.
Yarın yüzeriz başkan.
Ama gene pis yani. Ben girmem burada.
Pis pis. Berrak değil. Niye bu kadar hızlı yürüyoruz?
Bilmem. O değil de ben niye hala kayıt yapıyorum? <laughs> Evet, akşam yürüyüşümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki yürüyüşte toplu şekilde denize girmişler bak. Göstereyim mi? <laughs>
Onlar bir aile bence.
Kalabalık bir aile, evet bak şurada arada denizin içinde takılıyorlar.
Bak şuradan denize giriyor.
Ortam bu.
Serkan abi benim buraya ilk geldiğim gün, yani dün suyu çok kötü, rezil, kahverengi renginde diyordu. Akşam baktık düzgün. Hani çok iyi olmasa da
Kısmen.
senin anlattığın kadar değil, hani böyle kahverengi gibi değil.
En azından kahverengi değil yani, yeşil biraz.
Aynen.
<laughs>
Yarın şöyle bir bakarız. Eğer biraz daha temizlenmiş olursa girer bir yüzer çıkarız.
Ben yüzmem.
Ben yüzerim.
Ben yüzmem. Sen yüz, ben seni çekeyim.
Ben çok fena yüzerim ben.
Burası körfez ya, onun için rüzgarda körfeze doğru estiğinden dolayı bütün pisliği, bütün yosunları falan her şeyi buraya getirmiş. Ondan pis yani, yoksa su bu kadar pis olmaması lazım. Evet, bu kadar gezi yeter arkadaşlar. 8 dakika olmuş. Muhtemelen buraya kadar zaten izlememişsinizdir diye düşünüyorum.
İzlediyseniz yorumlarda belirtin. Bırak. <laughs>
Evet.